Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MSP'de öylesine bir videoyla karşınızdayım. Hem mesajlara cevap vereceğim. Verdiğiniz mesajlara ve öylesine mesajlara cevap vereceğim. Kombin falan değiştireceğim. Biraz kafede gezeceğiz. İşte öylesine bir videoyla karşınızdayım. İlk önce yorumlara cevap verelim. Mesajlarınıza cevap verelim. Bir dakika, videodayım falan yazayım. O zaman hemen yazayım bir dakika canlarım. Videodayım. Okey. Ay olmadı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, başlayalım. Verelim bu yana. Ne diyor? Sağ selam. Bu hesabımı güzelleştirir misin falan filan. Yukarı bakmayacağım. Tabii ki videodayım. Okey. Şimdi bu hesabı arada ben verdim. Abla bir şey desem, abla bir şey soracağım. Lütfen cevaplarınızdan cevap veriyorum ya. Bir şey diyeceğim önemli. Efendim. Üf. Efendim. Videodayım. Efendim de sen de bana verir misin? Ne diyorum? Tabii ki veririm. Al verdim. Güle güle kullan. Kullan. <laughs> Evet yazayım. Tabii verdim. Videodayım. Müzik falan koymayacağım. Arkadaşlar. Evet. Havalı kurt. Evet. Evet. Yazayım videodayım. Videodayım. Şimdi bunu ne diyeceğim İngilizce bilmiyorum. <laughs> Cevap vermeyeceğim. Teldeyim. Cevap vermeyeceğim. Ne yaptım? Mesela bazen cevap verdim. Oha ne diyor? Katılım çekişi bilerek beni <laughs> kazandırır mısın? Tabii ki de hayır, kazandıramam. Hayır canım. Haksızlık. Videodayım. Seyahate. Okay. Kim? Okey yazayım. Okey. Okey videodayım. Selam. Ben buna ne yazayım? Videodayım.
Sa. Yazalım az. Videodayım. Lan bir sus. Teşekkürler tatlım. Hediye de vermişsin ben de sana. Ay imza. Yok imza hakkım. Aa, ne yapıyorum ben? Sayfayı çevirelim. Selam selam abla sana yapma. Yoksa selam. Videodayım. Herkese selam veriyorum. Güvenmiyorum sana. Çünkü hesap çalıyorsun. Bak istersen. Kızlara küfür ediyor. Bir de tehdit. Ben de saç var bir bak istersen. Videodayım. Herkese yazıyorum videodayım. Cevap verdiklerim videoda yazıyorum işte. Sonra evet. O saçını çekme verdiler. Oha. Saç çek vermiş. İnanamıyorum. Bana da ne? Bakalım bana da diri verir misin? Videodayım. Bana kimse saç atar mısın? Çok acil. Videoda. Sonra kimler var kimler yok. Bir dakika arkada kaldı gibi. Evet kalmış bir dakika. Kalmamış. Abla epçe sen misin? Bir falan en iyi ark sözü vermedi bana. Ben sana ne? Abla epçe sen misin? Bir falan en iyi ark sözü vermedim ben sana. O benim arkadaşlar, Epçe benim hesabım değil, o benim kankam. Kankam o benim arkadaşlar. Bu benim hesabım. Öykü 24 level. O benim hesabım. Bunlar hiçbir şey. Bunlar cep. Hu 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 hu. Sohbet hemen hey hey sohbet. Ne diyecekti ki? Yazayım videodayım.
Head verir misin? Nasılsın? Head verir misin? Yazın video. Ay midem bulandı. Head ver. Hepsine cevap vereyim mi arkadaşlar sizinle birlikte? Teşekkürler benim tatlım. Seviyorum. Çok destekçi. Sohbeti var. Yemin ederim çok sağ olun imzalar için. İmzalarınız için çok sağ ol. Benim evet, video durdurdum. Videodayım. Veririm. Artık mesaja cevap vermeyeceğim. Sıkıldım. Kombinimi değişeyim. Bu arada bu Sörbet'in elbisesi. Sörbet saçım. Benim sörbet saçım vardı. Kankama verdim. Epço'ya verdim. Sörbet'in mi neyin mi? Şey, arkadaşlar glitch yeter ya. Saçım glitch falan değil. Konuşuyorsunuz hep. Bu arada bu hesapta yıllıklarım çok yok. 1, 2, 3, 4 tane falan var. Hepsi yan hesap. Gerçek hesabımda 24 level hesap. Ne giysem ya? Hiç giymedim bir kombinim var mı benim ya? Anlamadım ki. Bunu giyeyim mi? Yok, bunu giymeyeceğim. İğrenç duruyor. Giyeceğim. Ayakkabı da ne giysem? Evet, bunu giyeyim mi? Ya da pateni giyeceğim. Evet, böyle giydim işte. Animasyon. Bu arada bugün yeni bir kombin alacağım. <laughs> Arkadaşlar. İşte bu olur bence. Bu uzun bir video olacak. İşte 10 dakika geçebilir öylesine bir video. Arkadaşlar lütfen eğer 300 abone olursam büyük bir drip çekişi yapacağım. Büyük bir drip çekilişi. Drip, drip cup, drip top falan filan. Bu arada sizinle şey yapalım. Temanı inceleyelim. Bu arada 20 level oldum. 21 level olayım. Bu hesabı kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. Öykü kariyeri 15-24 level olsa da hem bilmiyorum gerçekten. Evet, bilmiyorum. Bu MSP kasmak çok çok rahat benim için. Bu temanı beğendim. Mesela bu çok güzel. Ama ben bakın istek sistemimizi göstereceğim bir dakika. İstek sistemi göstereceğim.
Benim Öykü Kare 15 hesabım bu hesaptan daha iyi. Hem leveli daha çok. Teşekkürler hediye verdiğiniz için. Leveli daha çok. Bakın bu kombini. Bakın bu pembeler. Çok tatlı duruyor üzerinde. Üzerinde de. Bir de bu animasyonu alacağım. Niye konuşamıyorum ben? Bir de bu animasyonu alacağım. Bu en baştaki çok böyle güzel. Şemsiye tutuyor. Evet bu. Buna bayılıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Lütfen imza şey yapın bana. İmza toplamıyordum. Bir baktım dolmuş imzalar. Böyle de dolmuş yani. Sonra ne yapalım? Evet, Öykü Kara 15 24 levelde arka. 24 hem onu niye kullanmıyorum? 24 level olsa da eşyaları sonra ne diyeyim, eşyaları çok çok değerli, yıllıkları falan var. Ne kadar şey var. Ama bu hesap niye içime daha çok siniyor? Bilmiyorum. Gerçekten bu hesabımı daha çok seviyorum. Öykü ama Öykü Karayel 15 hesabım daha iyi. Orada birçok imza toplanmış. Orada da hani o hesabım da çok iyi yani bence. Yani 3 tane çekiliş yapıyorum biliyor musun? Hiçbiriniz katılmıyorsunuz. Katılmasanız çekilişi açıklamayacağım. Da kafeye gidelim. Kafeye gidelim. Gidelim. Evet, bakalım kafede kim var? Videodayım yazayım bakalım. Videodayım. Herkese de videodayım falan yazıyorum. Ne yazıyorlar bakalım. Selam deyin. Selam. Size gireyim, Öykü 15 hesabımı göstereyim mi? Göstereyim mi? Bir yazayım YTMSP FC yazmazsam olmaz tabii. MSP FC 2. Tamam, hadi gidelim. Ben şimdi oturumu kapatayım size. Öykü 15 hesabımı göstereceğim. Ay. Ben girip evet çıktık. Girmiyor, sinirlendim. Video bitireyim mi? Çok uzun olmuş. Aha girdi. Aha da girdi. Kardeş. Girdim. Evet, hesabım böyle. Girdim, videodayım. Yazdım videodayım. Video kapatıyorum. Bu hesabım da öyle. Böyle. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. En çok destek olan, en çok destek olana drift vereceğim. Bay bay, öpüyorum.